Hastalıkları açısından en sık görülen, karşımıza çıkan problemler nelerdir?
Daha çok geçmeyen öksürükler, balgam çıkarma, nefes darlığı, nefes alıp verirken ağrı hissetme, çabuk yorulma şeklinde şikayetlerle başvurabiliyorlar.
Evet. Peki çocuk göğüs hastalıkları uzmanının çocuk doktorundan farklı yönleri nelerdir? Yani aileler çocuklarını neden çocuk doktoruna değil de çocuk göğüs hastalıkları uzmanına getirmeliler? Hangi durumlarda?
Evet. Özellikle tabii her öksürmede veya hırıltıda çocuk göğüs hastalıkları uzmanının görmesi gerekmiyor. Ancak iyileşmeyen, gidip tedavi gördüğü halde geçmeyen şikayetler olursa, biraz önce bahsettiğim şekilde, o zaman bizlerin görmesinde, en azından çocuk hekimlerinin bizlere yönlendirmesinde yarar var.
Evet.
Ama hekim tarafından yönlendirilmiyorsa geçmeyen durumlarda aileler kendileri de bize başvurabilirler.
Size başvuruyorlar. Çocuklarda geçmeyen öksürükler, sık tekrarlayan zatürreler dediniz, hırıltılı durumlarda sizin alanınızda görmenizde fayda var.
Evet, evet. Görmemiz, evet, bizim görüp,
Peki bu hastalık belirtileri, hangi hastalıkların belirtileridir bu durumlar?
evet. Özellikle öksürük, balgam çıkarma ciddi zatürrelerin belirtisi olabilir. Bronşlarda genişlemeye yol açmış, tekrarlar şekilde balgam çıkarmaya yol açan bir takım özel hastalıklar var. Bunlar kalıtsal olarak görülen hastalıklar. Temel özellikleri de balgam çıkarma, sürekli öksürme, nefes darlığı yapma şeklinde. Bunların değerlendirilebilmesi açısından, bunlara yönelik tetkiklerin yapılması açısından bizler görüp onları, bu hastalıklara özel bir takım testler var tanı koyabilmemiz açısından, onları yapıyoruz.
Tedavi sürecini anlatırsak biraz.
Tabii hastalığımız, daha doğrusu tedavimiz görülen hastalığa göre değişiyor. Bebeklik döneminde ilk 2 yaşta görülen akut bronşiolit denilen bir durum var. Burada daha çok virüslerin yaptığı bronşlarda daralma ile giden bir durumdur. Bunlar da bazen tedavi vermeden hafif bir şekilde de geçebilir. Bazen hastaneye yatırmamızı gerektirecek ağırlıkta da olabilir. Solunum yollarına uyguladığımız bazı Ventolin benzeri ilaçlarla bu hastalıkları tedavi ediyoruz.